Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidelim. Gazetelerle devam ederiz ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlık seçimi vardı ve o başkanlık seçiminde Numan Kurtulmuş üçüncü turda yeniden başkan seçildi. Bakın aldığı oy üç yüz yirmi dokuz. Bir taraftan da yeni anayasa tartışmaları falan devam ediyor ya. Meclis başkanının kaç oyla seçildiğine bakın. Cumhur İttifakı'nın muhalefetsiz yeni anayasayı yapabilme ihtimalini görün.
Sonuca göre İstanbul Milletvekili Sayın Numan Kurtulmuş üçüncü oylamada anayasada öngörülen çoğunluğu sağlamış ve üç yüz yirmi dokuz oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiştir. Başkanımızı tebrik ediyor, görevinde üstün başarılar diliyoruz.
Önümüzdeki devre yirmi sekizinci dönemin fevkalade önemli işleri başardığımız bir devre olacaktır.
Numan Kurtulmuş yeniden meclis başkanlığına seçildi.
Bu dönem içerisinde tarihi bir fırsat olarak önümüze çıkan terörsüz Türkiye meselesinin de Türkiye'nin halletmesi gereken en acil konusu olduğu konusunda herhalde hepimiz hemfikirizdir. Bu çerçevede bir araya gelmek, birlikte müzakere etmek, konuları bu çatının altında halletmek, konuşmak ve sonuçları açık bir şekilde almak bütün siyasi partilerimizin ortak sorumluluğundadır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un görev süresinin dolması nedeniyle genel kurulda başkanlık seçimi yapıldı. Parti genel başkanları da bu nedenle meclisteydi. En dikkat çeken buluşma M H P lideri Devlet Bahçeli ile C H P Genel Başkanı Özgür Özel'inki oldu.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Genel Başkanım.
Daha sonra genel başkanlar genel kurula geçti. Oyunu kullanan Bahçeli sandalyesine doğru yürürken İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu ayağa kalktı. Oylama sırasında C H P'li milletvekilleri kürsüye arkalarını dönerek İmamoğlu'nun fotoğrafını kaldırdı. Seçimin ilk iki turunda hiçbir aday meclisin üye tam sayısının üçte ikisinin oyunu alamadı.
Değerli milletvekilleri, Tasnif Komisyonu tutanağa gelmiştir. Şimdi tutanak
Üçüncü turda ise salt çoğunluk arandı.
yirmi sekizinci Yasama Dönemi ikinci devre Türkiye Büyük Millet Meclisi.
beş yüz yirmi dokuz oyun üç yüz yirmi dokuzunu alan AK Parti'nin adayı İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş yeniden meclis başkanı seçildi.
İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş üç yüz yirmi dokuz oy.
Kurtulmuş teşekkür konuşmasında terörsüz Türkiye vurgusu yaptı.
Terörsüz Türkiye meselesi aynı zamanda demokratik Türkiye meselesidir. Türkiye'nin demokrasi standartlarının daha da yükselmesi, Türkiye'de birlik ve beraberliğin tam manasıyla tesis edilmesi için her birimizin üzerine büyük bir sorumluluk düşüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı olarak bu süreçte benim üzerime düşen sorumluluk, bu konunun şeffaflıkla, açık yüreklilikle ve bütün sarahatiyle mecliste görüşülmesi, Konuların mecliste ele alınarak milletin bütün fikirlerinin burada yansıtılmasıdır.
Kurban Bayramı'ndan sonra Meclis Başkanlık Divanı'nda görev alacak isimler genel kurulda okunacak. Okunduktan sonra ikinci dönemde görevlerine başlayacaklar.